Aşk sözcüğü günümüzde karmaşa. Aşklar var ne gaflet ne karmaşa. Ama bir aşk var ki gelince başa, ölüm kavuşmaktır, farkında mısın? İnsanlar el, ayak, kol, kafa, beden. Hiçbiri birbirine benzemez neden? Bir güç, bir irade var ki hükmeden. Dört yanını sarmış, farkında mısın?
Allah sana zafer ve fethi nasip edene kadar senin önünde kılıç sallamak veya ölmek üzere.
Yaşamak kalbine korku salarken, ümitsizlik batağına dalarken, teselliyi kadehlerde ararken, seni yaradanın farkında mısın? Nice güzel renkler dünyayı sarmış. Siyahın yanında beyaz da var.